Bir daha okuyorum burayı. Eğer bana söyleyeceklerin doğru değil, iyi değil ve işe yarar değilse neden bana söylüyorsun ki demiştir. Bunu günümüzde bir mesaj yazmaya bile uygulayabiliriz. Söylemenin daha iyi olup olmayacağını bilmiyorsan eğer sus. Japonlar şu tavsiyede bulunur. Söylemen gereken şeyi yarın söyle. Söylemen gereken şeyi yarın söyle. Bir tartışma karşısında derin bir nefes al ve durumu derinlemesine değerlendir. Bir sorunun çözümünü ararken öncelikle karşındakini dinle. Kaliteli bir iletişim kurmak için sorularla cevaplar arasındaki süreyi uzat. Kaliteli bir iletişim kurmak için sorularla cevaplar arasındaki süreyi uzat. Konuşmanın tonu yükselse de sen gülümsemeye devam et ve sakinliğini koru. Karşındaki konuşurken sen cevabını hazırlama. Sadece her söylediğini dinle. Sana soru sormalarını bekle ve konuşmayı monolog haline getirme. Neydi bu okuduklarım? Söylenenleri dikkatle dinlerken, konuşurken öğrendiğimizden çok daha fazla şey öğreniriz. Nitekim birçok sorun egomuz bizi haklı olmaya ittiği ve başkalarının bakış açısını hiçe saydığı için çözümlenmez. Bizde atasözü vardır. İki dinle, bir konuş. O yüzden iki kulak.